Trakya Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı işbirliğiyle 26 Mart Balkan Şehitleri Anma Günü nedeniyle Balkan Kongre Merkezi'nde Balkan Savaşları'nda Edirne sergisi açıldı.
Şehitlerimizi bir kez daha saygı ve rahmetle anıyoruz. Kayıtsız kalırlar buna. İşte Bulgarların saldırıya geçişiyle oluşan 25, 23, 50 tane görselimiz var. Bu öncesinden hazırlanan bir görselimiz. Çünkü bunlar çok önemli. Takip edersiniz.
Kütüphane Dokümantasyon Daire Başkanı Doçent Doktor Nurtan Çetin, sergi açılışında günün anlam ve önemine ilişkin konuşma yaptı.
Osmanlı Devleti Balkan Harbi'nde tarihinin en büyük felaketlerinden birini yaşamıştır. Evet, 26 Mart Balkan Şehitleri anısına Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Ortaklığı ile bir sergi düzenledik. Sergimiz 2015 yılında Trakya Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan, daha çok Bulgar görsellerinden alınmış olan belgeler ve bizlerin şimdi Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri sayesinde edinmiş olduğumuz 25 tane belgeden oluşmaktadır. 26 Mart 1913 yılında Edirne yaklaşık olarak 5 aylık bir direnişten sonra Şükrü Paşa ve kahraman askerlerimizin direnişinden sonra teslim olmuştur. Edirne maddi ve manevi büyük kayıplara uğramış, şehrin tarihi yapıları da aynı şekilde kültürel değerleri de büyük zararlar görmüştür.
Balkan Savaşları'nda Edirne sergisinin açılışında konuşan Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Ahmet Hamdi Zafer, bu toprakların farklı toplumların bir arada yaşayabileceğini gösteren bir coğrafya dile getirdi.
Dünyada yaşanmış hiçbir acı yoktur ki Balkanlarda bir benzeri yaşanmamış olsun. Bu topraklar farklı dil, din ve milletlerin barış ve kardeşlik içerisinde yaşayabileceği 500 yıl boyunca dünyaya göstermiş olduğu bir coğrafyadır. Barış ve kardeşliğin timsali olan topraklara ekilen nifak tohumları maalesef rengarenk çiçekler açan bu bahçenin güllerini soldurmuştur. Huzur bu topraklarda unutulan bir kelime olmaya yüz tutmuştur.
Misyonunu ve vizyonunu Balkanlar olarak belirleyen ve bu toprakları gönül coğrafyası olarak nitelendiren Trakya Üniversitesi olarak bizler yeniden gönüllere sevgi tohumları ekiyoruz. Her kapıyı çalıyor, her karış toprağı geziyor ve her gönle girmek istiyoruz. Balkan Savaşları neticesinde yurt birliği topraklardan çıkarak muhacir olan ülkemizin farklı yerlerine dağılan Balkan göçmenlerinin acı hikayesine mutlaka sizler de tanık olmuşsunuzdur. Onları dinlemişsinizdir. İşte bugün bu acı hikayeleri ciltlerce kitapta bulamayacağınız bilgileri bize gösterecek bir sergiyle baş başayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihini bilmeyen bir millet yok olmaya mahkumdur özdeyişinden yola çıkarak bizlere ve bizlerden sonra gelecek nesillere tarihimizi öğretecek, milli bilincimizi arttıracak, geleceğimize projeksiyon tutacak böylesine önemli bir serginin gerçekleşmesinde emeği bulunan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Arşivleri Başkanı Sayın Profesör Doktor Uğur Ünal'a, Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanımız Doçent Doktor Nurten Çetin Hocamıza ve değerli ekibine ve emeği geçen herkese teşekkür eder. Bu vesileyle şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.